Kocaeli Büyükşehir Belediyesi geçtiğimiz yıl il genelinde başlattığı çalışma kapsamında toplam 256 sınıfı özel eğitim sınıfları haline getirdi. Özel araç gereçleriyle eğitim materyallerinin bulunduğu bu sınıflarda 1758 özel öğrenci eğitim almaya devam ediyor. Bu sınıfların bulunduğu okullardan biri de İzmit Albay İbrahim Karaoğlanoğlu. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın 3 Aralık Dünya Engelliler Günü nedeniyle bu okulu ziyaret etti.
Dur bakayım ben bunu.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılan özel sınıflarda ders gören özel öğrenciler bu sürpriz karşısında büyük bir sevinç yaşadı. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın özel bireylerin yaşamını kolaylaştırmak, sosyal hayata daha aktif katılımlarını sağlamak amacıyla önemli çalışmalar gerçekleştirdiklerini belirterek özel çocuklarımızı önemsiyor ve bu doğrultuda onlara pek çok hizmet veriyoruz dedi.
Hayatın içine ne kadar alırsanız bu iş o kadar kolaylaşıyor. Çünkü insanlar bazı şeyleri de görerek öğrenirler. Mesela çocuklar için hayatı öğrenmenin en iyi araçlarından bir tanesi oyun oynamaktır. Bizler farkında değilizdir ama oyun oynarken birçok şeyi de öğrenmiş oluruz. Bu çocukları siz evlerine kapatırsanız, dışarı çıkartmazsanız, bütün sosyal imkanlarını kısıtlamış olursunuz ve bu zaten başlı başına gelişime bir engeldir.
Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi olarak engelli bireylere yönelik yeni yaşam alanları projelerinin sürdüğünü de belirtti.
Engelli bireylere dönük yapılan çalışmaların bu kadar katmanlı hali dikkate alınarak belediyemiz tarafından da çok sayıda alt başlıkta hizmetler veriliyor.